Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz Hindistan cevizli nefis bir Coco Star pasta. Yapımı çok kolay, lezzeti mükemmel, hafif bir pasta. Evet, bunun için öncelikle üç tane yumurtam var. Yumurtamı kabımın içine koyuyorum. Bir çay bardağı şekerim var. Şekerimi ilave ettikten sonra ikisi köpürünceye kadar, beyaz bir krema kıvamına gelinceye kadar bunu çırpıyorum. Bir çay bardağı sütüm var. Kattıktan sonra onu da hemen bir şöyle bir çevireceğim. Burada unum var. Unum bir su bardağından bir parmak kadar eksik. Bunu katıyorum. Üzerine üç çorba kaşığı kakaom var. İlave ediyorum. Bir paket vanilim var. Vanilimi katıyorum. Bir paket kabartma tozumu da kattıktan sonra eliyorum bunları. Unumu kattıktan sonra şöyle dağılmaması için bir karıştırıyorum ve çırpmaya başlıyorum. Evet, hamurumuzu bu şekilde karıştırdık ve burada kek kelepçeli bir kabımız var. Altına yağlı kağıt koydum. Etrafına da yağ sürdüm daha kolay çıkması için ve hamurumuzu içine döküyorum. Ve hava kabarcıklarının gitmesi için şöyle vuruyorum. Ve bunu fırınıma gönderiyorum. Evet, fırınımızı yüz yetmiş beş dereceye ayarladım. Kekimizi üzerine koydum ve yirmi yirmi beş dakika, e, üzeri kızarınca kadar bekleteceğim. Kekimiz piştikten sonra üzerine dökmek için bir krema hazırlayacağız. Bir paket krem şantimi kabıma alıyorum.
Üzerinde yazılan ölçüye göre iki çay bardağı sütüm var. Sütümü katıyorum. Bu bir su bardağı süte tekabül ediyor ve ikisini birlikte çırpıyorum. Krem şantimi karıştırdım bu şekilde. İçine bir çorba kaşığı pudra şekerim var. Onu katıyorum. iki su bardağı Hindistan cevizim var. İkincisini katıyorum. Hepsini birlikte karıştırıyorum. Evet, kremamız şu anda hazır. Bunun üstünü kapatıyorum. Buzdolabında dinlendirmeye alıyorum. Evet, kekimiz pişti şu anda. Şu anda bile yumuşacık. Ama bunun daha yumuşak olması için üzerine süt dökeceğim. Önce kürdanla delikler açıyorum. Ve bir su bardağı soğuk sütüm var. Kekimin üzerine her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Ve sütümü çekmesini bekliyorum. Ilımış kekin üzerine soğuk sütü döktükten sonra şu anda çekmiş. Üzerine buzdolabında beklettiğimiz krem şantili Hindistan cevizli karışımımızı üzerine döküyorum. Ve bunun her tarafına yayacağım. Evet, kremamızı üzerine sürdükten sonra bunu buzluğa kaldırıyorum. Orada bekleyecek. Bu, biz de bu arada üzerine dökmek için ganajını hazırlayacağız. Ganajı yapmak için cezvemizin içine su koydum. Üzerine kasemi koyuyorum. Ve bir paket kremamız var. İçine boşaltıyorum. Bunlar suyun etkisiyle, buharıyla eriyecekler. İçine iki paket çikolatam var. Bunları içine kıracağım. Bitter çikolata ile sütlü çikolatamızı benmari usulü bu şekilde erittim ve bunları şimdi kekimizin üzerine dökeceğim. Erittiğimiz çikolatalı sosu kekimizin üzerine her tarafına eşit olacak şekilde döküyorum. Ve en az bunu üç dört saat bekletiyorum. Bir gece bekletirseniz daha güzel olur. Ben bir gece kekimi beklettim. Bu şekilde oldu. Şimdi kenarlarını şu şekilde kesiyorum. Kolay çıkması için.
Kelepçe yerini açıyorum. Ve görüntümüz böyle. Şimdi üzerini süslemek için istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Serviste görüşmek üzere. Evet, süsleme işlemimiz de tamamlandı. Şimdi kesiyorum. Ve servis, servis tabağıma alıyorum. Bu şekilde çok güzel görünüyor. Ve servis tabağıma koyuyorum. Evet, yumuşacık, çok güzel. Yapmak isteyenlere tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abo-, abone olun. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.